Evet arkadaşlar merhabalar. Sizlerle malum zor bir süreç yaşadığımız için ayrı düştük. Ama bu ayrılığın etkilerini en aza indirmek için sizlerle artık böyle video üzerinden paylaşımlarda bulunmaya karar verdik. Gençler umarım iyisinizdir ve umarım evinizde kalıyorsunuzdur. Bu süreyi, evde geçirdiğimiz bu süreyi aslında bir kamp dönemi gibi düşünebiliriz. Bugüne kadar işlediğimiz konuları tekrar etmek için güzel bir fırsat olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Sizden istediğimiz şey tekrarlarınızı bol bol yapın. Size verdiğimiz sorumlulukları, ödevleri lütfen yapın ve geri dönüşlerini bize sağlayın. Gençler biz sizinle en son sınıflarımızda ders işlerken sözcük türlerinden bahsetmiştik. Şimdi yeni konumuzla devam edeceğiz akışımıza. Yeni konumuz anlatım bozuklukları. Arkadaşlar çok önemli. Siz şu anda 11. sınıfsınız aslında ama zaman tabii ki sizin için de işliyor. Seneye TYT sınavına gireceğiz. TYT'de sıklıkla yoklanan, bilgilerin yoklandığı bir konudur anlatım bozukluğu. O yüzden bizim için önemli. Güzel anlamakta fayda var. Ama çok büyük iki problemimiz var aslında bu konuda bizim. Bu konu anlamsal bozukluklar ve yapısal bozukluklar olarak iki gruba ayrılmış. Anlamsal bozukluklarda nasıl bir problem yaşıyoruz? Günlük hayatta o kadar yanlış konuşuyoruz ki biz bu yanlışlar artık beynimize maalesef yerleşmiş durumda. Doğrularını soruda bulmak bizi zorlayabiliyor. İkinci zorluğumuz nedir? Yapısal bozukluklarda bir problem çekiyoruz. Biraz sonra size söyleyeceğim bunların ne olduğunu. Hepsi dil bilgisiyle alakalı anlatım bozukluğudur. Dolayısıyla önceki konuları, yani dil bilgisi konularını güzel bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Eğer bu iki noktayı atlatabilirsek anlatım bozukluğunda korkacak hiçbir şey yok, emin olun. Derken başlayalım isterseniz yavaşça artık. Dediğim gibi anlatım bozuklukları ikiye ayrılmış. Anlamsal bozukluklarda neler var dersek gençler? Gereksiz sözcük kullanılması, sözcüğün yanlış anlamda yapılanması, deyimin yanlış anlamda kullanılması, mantık ve sıralama hatası, anlamca çelişen sözcüklerin kullanılması, sözcüğün yanlış yerde kullanılması ve anlam belirsizliğidir. Bu alt başlıkların tamamı anlamsal bozukluklar için geçerli. Gençler yapısal bozukluklarda ne var derseniz özne yüklem uyumsuzluğunu incelememiz lazım. Öge eksikliğine bakmamız lazım. Tamlama yanlışlarına dikkat edeceğiz. Eklerle ilgili yanlışlıklar olabilir. Bunları bulmamız lazım. Yüklem eksikliğine odaklanacağız ve son olarak da bağlaç yanlışlıkları yapılabilir. Bu alt başlıkların hepsi de yapısal anlatım bozukluğu için geçerlidir diyerek konumuza yavaştan başlayalım artık isterseniz. Arkadaşlar şimdi öncelikle anlam düzeyinde anlatım bozukluklarıyla başlamak istiyorum konuya. Birinci alt başlığımız belki de en kolayı, gözünüz sakın korkmasın. Gereksiz sözcük kullanımıyla başlıyoruz. Gençler biliyoruz ki anlatım bozukluğu olmayan bir cümlede, yani duru, düzgün, doğru bir cümlede Aynı anlamı taşıyan iki tane sözcük veya ek yer almamak zorunda. Eğer öyle bir durum varsa o cümlede mutlaka gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır demek lazım. Hemen örnek üzerinden biraz somutlaştıralım biz bu durumu. Bakın, savaş yaklaştıkça öğrencilerin heyecanı gittikçe artıyordu demiş. Hemen şu koyu renklerle yazılmış sözcüklere odaklanıyorum. Sınav yaklaştıkça öğrencilerin heyecanı gittikçe artıyordu. Yaklaştıkça ifadesiyle gittikçe ifadesi zaten aynı anlamı veren sözcüklerdir. Aynı anlamı veren iki tane sözcüğün bir cümlede kullanılması gereksiz sözcük kullanımına bağlı bir anlatım bozukluğu yapmış. İkisinden birini atarak bu cümleyi düzeltebiliriz biz. Duru bir cümle haline getirebiliriz. İkinci örneğimizde galiba bunun başka çaresi yok gibi demiş. Zaten bakın galiba ve gibi ifadeleri anlam bakımından birbiriyle aynı olan sözcükler. Aynı sözcüğün kullanılmasına tabii ki gerek yok. Bir tanesini atarak duruluğu sağlamış oluyoruz. Bu cümleyi düzeltmiş oluyoruz. Hemen sıradaki örneğe bakalım. Şirketteki mevcut ikilik günden güne büyüyordu. Arkadaşlar, şirketteki ikilik günden güne büyüyordu derse zaten şirkette mevcut olan ikilikten bahsetmiş olur. Zaten buradaki ek, bu sözcükteki ek mevcut anlamını veriyor. Dolayısıyla mevcut sözcüğünün cümleden çıkarılması bu cümleyi anlatım bozukluğundan kurtarıyor. Sıradaki örnekte ne demiş gençler? Diyarbakır'daki arkadaşımla karşılıklı mesajlaşıyoruz demiş. Biz sizinle fiilde çatı işlediğimizde işteş çatılardan bahsetmiştik. Mektuplaşmak işteş bir çatıdır. İşteş çatıda işler zaten karşılıklı yapılırdı biliyorsunuz ki. Tekrar karşılıklı demesine gerek yok. Cümleden bu ifadeyi çıkardığımızda anlatım bozukluğunu gidermiş oluyoruz. Ve son örnek, ben bundan böyle artık bu işlere girmem cümlesiyle karşılaştık. Zaten bundan böyle diyerek artık anlamını veriyor. Artığı çıkarıp ben bundan böyle bu işlere girmem şeklinde okuduğumda da cümleyi anlatım bozukluğundan kurtarmış oluyorum. Gençler, daha fazla örneğimiz var. Bunları kendimiz evde çalışırken, tekrarını yaparken inceleyelim. Unutmayalım ki anlatım bozukluğu bol örnekle kolay bir şekilde anlaşılabilecek bir konudur. Şimdi ben size bir tane çıkmış soru göstermek istiyorum. Daha önce sınavda sorulmuş bir soru. Gençler, cümle vermişler bize. Bu davranış insandan insana göre değişir cümlesinde anlatım bozukluğu neden kaynaklanmaktadır diye soruyor. Bu davranış insandan insana göre değişir. Zaten bu davranış insandan insana değişir diyerek bu cümlede göre anlamını kazanmışım. Dolayısıyla tekrar göre kelimesini kullanmasına gerek yok. Hemen Ceyhan seçeneğine bakıyorum. Gereksiz yere ilgeç kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu olduğunu görüyorum. Dolayısıyla çıkmış sorunun cevabı Ceyhan seçeneği olmalıymış.
Evet, hemen çıkmış başka bir soruyla devam edelim, pekiştirelim olayı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır diye sormuşlar zamanında bize. Arkadaşlar, A seçeneğinde çevremizdeki kişilerle kuracağımız ilişkilerde özenli olmalıyız denmiş. B seçeneğinde sorunların bütün yönleriyle ele alınması iyi olur denmiş. C seçeneğinde bu alandan başarıya ulaşanların sayısı oldukça azdır yazıyor. D seçeneğinde araştırmalar eldeki bilgilerin doğru olmadığını kanıtlıyor demiş. Ve son seçeneğimizde de bu konudaki iftiralar tamamen uydurmadır denmiş. Arkadaşlar hepinizin doğru cevap E dediğini duyar gibiyim. Bu konudaki iftiralara tamamen uydurmadır. İftira zaten uydurma bir ifadedir. Tekrar uydurmadır demesine gerek yoktu. Dolayısıyla cevabımız E olmalı. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu yapılmış. Evet, dediğim gibi bol örnekte pekiştirmek lazım. Diyerek ikinci alt başlığa geçiyorum ben şimdi sizinle. Sözcüğü yanlış anlamda kullanmak. Belki de bizi bir tık zorlayabilecek bir alt başlıktır. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Arkadaşlar, her kelime Türkçe içerisinde bir anlamı karşılıyor. Ancak ses benzerlikleri bazen anlatım bozukluğuna yol açabiliyor tabii ki, biliyorsunuz ki. Bunu nasıl çözebilirim diye düşünürsek eğer, yanlış anlamda kullanılmış sözcüğü buluyorum, cümleden atıyorum, onun yerine o cümleye doğru olan sözcüğü yerleştirmeye çalışıyorum. Hemen bir örnekle olayı somutlaştıralım. Ne demiş örneğimizde? Petrol fiyatlarının ucuzlamasına halk olumlu bir tepki gösterdi demiş. Arkadaşlar, burada aslında birden fazla anlatım bozukluğu yapılmış. Tepki göstermek olumlu bir şekilde yapılabilecek bir eylem değildir. Olumsuz bir noktaya biz tepki gösterebiliriz. Dolayısıyla halk olumlu bir tepki gösterdi derse anlatım bozukluğu yapmış olur, bu bir. İkinci bozukluk nerede diye düşünürsem, petrol fiyatlarının ucuzlaması demiş. Arkadaşlar, fiyat ucuzlayabilen bir şey değildir. Fiyatlar düşer veya yükselir. Dolayısıyla petrol fiyatlarının ucuzlaması yanlış bir ifade olmuş. Petrol fiyatlarının düşmesi demeliydi. Anlaştığımızı düşünüyorum. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Bazı çevreler hükümetin uzun ömürlü olmayacağını savunuyorlar demiş. Arkadaşlar, savunuyorlar olmaz. Çünkü savunuyorlar somut bir sözcüğü savunabiliriz biz. Somut bir durumu savunabiliriz. Dolayısıyla burada savunuyorlar yerine iddia Ediyorlar olmalıydı. Kendi fikrinden bahsediyor çünkü iddiasından bahsediyor yani. Hemen ikinci örneğe bak, üçüncü örneğimize bakıyorum, pardon. Yıldan yıla biriken borçlar ülkenin dışa bağımlılığını sağladı. Gençler, bu anahtar bir kelimedir. Sıklıkla da yoklanan bir kelimedir. Sağlamak. Gençler, sağlamak olumlu durumlar için kullanılmak zorundadır. İyi bir şeyi sağlamış oluruz. Ama yıldan yıla biriken borçlar ülkenin dışa bağımlılığını sağladı dersem kötü bir şey için olumlu bir fiil kullanmış olurum. Dolayısıyla anlatım bozukluğu yapıyorum. Onun yerine sağlamak sözcüğünü atıyorum. Doğru olan yol açtı fiilini kullanmam gerekiyor. Yıldan yıla biriken borçlar ülkenin dışa bağımlılığına yol açtı demeliyim. Hemen son bir örnekle konuyu bitirmek istiyorum sizinle. 24 Haziran 1991 senesinde dünyaya geldi cümlesinde. Arkadaşlar artık bu cümlede günüyle, ayıyla, yılıyla tam bir tarihten bahsediyor. Dolayısıyla senesinde demesi yanlış olmuş tabii ki. 24 Haziran 1991 tarihinde dünyaya geldi diyerek anlatım bozukluğundan kurtulmuş oluruz. Konuya kısa bir giriş yaptım sizinle. İnanıyorum ki kolay bir şekilde ilerleyeceğiz bu konuda. Sizden bir sonraki videoda, yani bir sonraki derse kadar tek bir isteğim var. İşlediğimiz bu iki tane alt başlıkla alakalı bulabileceğiniz kadar örneğe ulaşın lütfen. Konuyu pekiştirmeye çalışın. Hoşça kalın.